bin beş yüz yirmi rahatlık tepe Aslantepe bulunduğumuz nokta. Solumda gösterdiğim istikamet kuzey olup ilk gördüğümüz tepe Kaymaktepe.
Eğilelim.
Sayın Bakanım, yapılan istihbari çalışmalar sonucunda e, teröristlerin Kürt bölgesine girebileceği değerlendirilen, belirlenmiş, bölgelere belirlenmiş ve Diyarbakır ve Tunceli Jandarma Bölge, Bölge Komutanlıklarının koordinesinde e, Diyarbakır, Bingöl, Muş ve Batman illerindeki muhtemel terörist barınma alanlarına operasyon planlanmıştır.
Foto fazla yükselmeyelim. Abi.
Kıymetli basın mensupları, aziz milletimiz, öncelikle hayırlı sabahlar, hayırlı günler dileyerek sözlerimize başlamak istiyoruz. Burada Tapantepe'deyiz ve Tapantepe'de, Diyarbakır'da, Lice bölgesinde en büyük Eren operasyonunu bu gece sabaha kadar kahraman jandarmamızın, polis özel harekatımızın, korucularımızın ve tüm unsurlarımızın, insan hava araçlarımız, ata helikopterlerimiz dahil olmak üzere bütün kabiliyetlerimizin ve kapasitemizin operasyona başlamasıyla en büyük Eren operasyonunu inşallah icra edeceğiz. Temizliğe temizliğe geliyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın terörle mücadele konseptini on beş Temmuz iki bin on altıdan sonra değiştirmesiyle ve talimatları çerçevesinde sürekli operasyon mantığıyla terör örgütünü bulunduğu inlerinde imha anlayışıyla ve ortaya koyduğumuz büyük bir mücadele gücü ve azmiyle devam ediyoruz. Tendürek'ten Çamçamadur'a kadar, Karadeniz'den Amanoslar'a kadar terör örgütünün daha önce üstlendiği bölgelerin birçoğu şu anda tertemiz. En son Cenab- en son Cenab-ı Allah nasip etti. Kahraman jandarmamızın, güvenlik korucularımızın, polis özel harekatımızın, Jandarma Genel Komutanlığı bünyesinde gerçekleştirdiği Eren on yedi kış operasyonu, sonbahar kış operasyonunda yine hedef bölgelerimizden birisi olan Cudi Dağı Tuşumya bölgesinde uzun zamandan beri Takibinde olduğumuz ve özellikle Tuşumya Vadisi'nde uzun zamandır terör örgütünün orada bulunmasıyla birlikte bizim için bir tehdit oluşturan teröristleri Eren on yedi Sonbahar Kış Abluka Operasyonu'nda etkisiz hale getirmiş olduk. Bu sektörde temizlenmeye muhtaç bir sektör. Buradan milletimize söylüyorum. Burada geçen yıl ve bu yıl ve ondan önceki yıl yaklaşık üç yüz milyon kök kenevir son üç yılda burada terör örgütünün finansmanına yönelik olarak dikilen kök kenevir buradan ele geçirildi. Yani öncelikle terör örgütünün bu bölgedeki finansmanını kuruttuk. Şimdi terör örgütünün bu bölgedeki bütün varlığını kurutacağız. Cenab-ı Allah nasip edecek. Böyle bir kararlılığımız var. üç bin altı yüz elli personelle, yani jandarma, polis özel harekat, jandarma özel harekat ve korucu timlerimizle birlikte bu harekat başladı. Bu harekat ne zaman bitecek? Bu harekatın bitiş tarihi burada bir tek terörist kalma, kalmadığı, kalmayıncaya kadar devam edecek. Teröristler bittiği zaman bu harekat burada bitecek. Yani Lice ne zaman temiz olacak, tamamen tertemiz olacak, bu harekat sona ermiş olacak. Ee, kışın olması, kar olması e, bizi hiçbir şekilde etkilemeyecektir. Bunu ifade etmek istiyorum. Ve bu vesileyle burada e, bu harekatın alanı Diyarbakır Lice merkez olmak üzere Muş Şenyayla, Sağgöze, Bingöl ve yine e, Batman Sason Zori e, bölgesi olmak üzere tam dört vilayette icra edilecektir. Ve yine söylüyorum, e, Allah nasip edecek. Yine bu tepede e, Lice'de tertemiz diyebileceğiz. Cenab-ı Allah'ın nasibiyle. Kahramanlarımız çok büyük başarıların altına imza attılar. Yapılamaz denilen bütün adımları gerçekleştirdiler. Ve birçok alanı terörden temizlediler. Temizlenme hedefimiz olan alanlardan bir tanesi de Allah'ın izniyle Cumhuriyet'in birinci asrını kapatıp Türkiye'nin yeni yüzyılına girerken inşallah Türkiye'nin dağlarında bir tek terörist kalmayacak anlayışı hep beraber gerçekleştireceğiz.
Hiçbirimizin korkusu yok. Allah'a şükür cesaretimiz en üst noktada. Arkadaşlarımızın kabiliyetleri ve kapasiteleri en üst noktada. Şükürler olsun savunma sanayinde geldiğimiz nokta bütün dünyaya parmak ısırtıyor. Şu arada kurduğumuz teknoloji, buradan operasyonu kabiliyetlerimiz ve kapasitelerimize icra ettiğimiz alan, bundan on yıl önce, yirmi yıl önce, otuz yıl önce hayal edilemeyecek bir noktada. Huzur ve güvenin devam edebilmesi, birliğimizin ve beraberliğimizin daim olabilmesi, kardeşliğimizin sadece kendi topraklarımıza değil, etrafımızdaki coğrafyaya umut ve sevgi aşılaması elbette ki bu operasyonlarımızın en önemli çıktılarından birisi olacaktır. Kahramanlarımızla beraber inşallah Allah nasip edecek, Lice tertemizde, bu bölge tertemizde diyeceğiz. Bizim evlatlarımız her şeyi başardılar. Bunu da başaracaklar. İnancımız tam, milletimize sözümüz hep birlikte namus sözü olarak devam etmektedir. Var. Yani bu bölgede yaklaşık e, bazen farklı bölgelere de geçiş olabiliyor. Onun için e, yirmi bir yirmi dört arası bir e, terörist olduğunu e, biliyoruz, değerlendiriyoruz. Yani yirmi bir yirmi dört dememizin sebebi de bazen farklı bölgelere biliyorsunuz kayış söz konusu olabilir. Onun için bu alanda yirmi bir yirmi dört terörist var. Hedefimiz yirmi bir yirmi dört teröristi bu alandan temizlemektir. Yok, Gabar'da biraz işimiz var. <laughs> Bir e, Gabar Dağı'nda bir altı terörist var. E, orada biraz işimiz var. Ama orada e, petrol çıkan bölge güvenli bir bölge. Biliyorsunuz o bölgenin güvenli hale getirilmesinde de kahramanlarımız büyük fedakarlıklar e, gösterdiler. E, şehitlerimiz oldu. Hem de çok şehidimiz oldu. O bölgenin temizlenmesi e, operasyonlarında ve bir şehidimizin ismi de, kızımızın ismi de, Esma Çevik'imizin ismi de oradaki e, petrol e, şu anda çıkan e, bölgeye verildi. E, bu dağların her birinin bir hikayesi var. Her bir kahramanımızın da bu dağda bir hikayesi var. E, e, geleceğimize, gelecek nesillerimize büyük bir kahramanlık bırakıyoruz.